Sudan'daki iç çatışmaların beşinci gününde beş bini aşkın yurttaşımızın endişeli bekleyişleri sürüyor. Sudan'da yaşayan ve ateş altında kalan çoğu Hataylı olan vatandaşlarımız bir an önce Sudan'dan tahliyelerini talep ediyor. Başından beri konunun takipçisi olan C H P Hatay Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyon üyesi Mehmet Güzelmansur, Sudan'daki Türklerin güvenli bir şekilde tahliyesi için Dışişleri Bakanlığı ve Büyükelçilik'le görüşmelerini sürdürüyor.
Sudan'daki iç çatışmaların beşinci günündeyiz. Konunun takipçisi olacağım dedim. Sabahleyin Dışişleri Bakanlığı yetkilileriyle ve Sudan'daki Türk Büyükelçimizle görüştüm. Çatışmalar hala sürüyor. Bir an önce insani koridorun açılması gerekiyor. Oradaki vatandaşlarımızın tahliye edilmesi gerekiyor. Orada yağmalanma var. Hataylı hemşerilerime ve oradaki Türk vatandaşlarıma sesleniyorum. Oradaki evlerinizden çıkmayın. Sokaklar hala tehlike ve risk altında. Bu konunun takipçisi olacağım. Sizin bir an önce yurdumuza dönmeniz için gerekli tüm çalışmaları yapıyorum.